Kavganın sebebi kimin makamı kimden büyük? Üç mü büyük, beş mi küçük? Hepsi siyah, hepsi son model, hepsi de zırhlı. Zırhlı çünkü içindekilerin hepsi çok önemli. Devlet büyükleri. Cumhurbaşkanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı, bakanlar, kuvvet komutanları şehit cenazesi için Kocatepe Camii'ne geldiler. Araçlarından indiler ve kendilerine ayrılan yere geçtiler. Onlar protokol sırasına göre geçtiler ama araçları geçemedi. İşte kriz anı. Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın aracı sıfır sıfır üç plakalı, yani iki numaralı başbakandan sonra geliyor. Boş bir yer buluyor ama polis olmaz orası geri git diyor.
Burası protokol mü?
Çünkü orası Cumhurbaşkanı'nın yanı. Haşim Kılıç'la Abdullah Gül içeride protokol gereği yan yana ama makam otomobilleri dışarıda yan yana değil. Kılıç'ın şoförü itiraz ediyor. Bir dakika geçmiyor ki Gül'ün aracının yanına Cemil Çiçek'in aracı park ediyor. Cemil Çiçek'in protokol sırası da plakası da beş, sıfır sıfır beş ama yüksek mahkemenin aracı üç numara. İşte hemen orada üç mü büyük, beş mi büyük kavgası başlıyor. Anayasa Mahkemesi'nin şoförü ısrar edince kıyamet kopuyor. Yumruklaşmıyorlar ama zirvede koltuk kavgalarından sonra onlar da otopark kavgasına imza atıyorlar.